Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Eylül'e şu görmüş olduğunuz iki küçük topuzdan yapacağız. Hemen başlayalım. Eylül'cüm. <laughs>
<laughs>
Şimdi Eylül'cüm biraz şuralarını şunu düzelteceğim. Buralardan çıkmış. Ama bununla canın acır. Onun için şunu kullanacağız.
Az süslemek için de bunları kullanacağım.
Evet.
Bu oyuncak.
Yerleri de saç yapmayalım. Anneme bir daha yeni sürdü.
Evet. Onun için saldım. Acıyor.
Ay özür dilerim aşkım. Ay özür dilerim. Saçın kıvırcık ya, onun için şey biraz takılıyor. Heh, evet. Şimdi Ecim biraz kafanı şöyle yap. Arkadaşlarla konuşabilirsin.
Ne diyeyim ki?
Bilmem. İyi misiniz? Karantina günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar?
Aa evet.
Karantina günü.
Arkadaşlar biz de bu çok video çekemiyoruz yani. Hep haberlere bakıyoruz. Unutuyoruz değil mi?
Evet. Yani aklıma da gelmiyor ama belki yarın atabilirim.
Acıyor.
Şu şurada şöyle dursun.
Bugün attık.
Bu video hemen bugün gelebilir.
Çok güzel oldu. Aa çok güzel. Ah acıyor acıyor çok acıyor.
Saçını kıpır...
Çok acıyor.
Evet. Saçını kıpırdatmazsan çok sevineceğim.
Kafamı demek istedim galiba.
Evet. Çok özür dilerim canın acıtırsa. Arkadaşlar bunlardan siz de alabilirsiniz. Köpükleri göster Eylül. Onlar...
Bunun büyüğü de vardı. Onu versene, onu da gösterelim.
Dur bir saniye. Bunun büyüğü de var. Eylül'cüm istersen videonun sonuna doğru büyüğüyle de yapalım. Olur mu? Şöyle büyüğü de var. Nasıl? İstersen ilk önce büyüğüyle yapalım, sonra iki tane küçüklerle yapalım.
Hayır, küçükleri ben çok seviyorum. Küçük.
İlk önce küçük mü?
Evet.
Sonra büyüğü yapalım mı?
Hayır, bir dahaki videoda büyü yapalım.
Tamam. Çok özür dilerim canın acıyorsa bebeğim.
Şimdi çok acı acıdı. Ah!
Heh, bitti. Arkadaşlar bu arada bu benim şu an kullandığım tokayı... Ay to toka diyorum. Tarağı siz de alabilirsiniz. Şöyle çok güzel.
Annemler aldı.
Gratis'te bulabilirsiniz bundan. Gratis'te vardı bunlardan. Bayağı güzel yani, sağlam. Benim saçım hiçbir tane şey tarak tut, durmuyordu yani. Benim saçım çok kalın olduğu için hemen kırılıyorlardı.
Ay çok güzel oldu.
Onun için bu uzun zamandır var.
Pasta gibi duruyor.
Kırılmadı hala.
Peki.
Tavsiye ederim.
Bunların pembesi de vardı, bu benim şu an topladığım yeşillerin. Koptu. Ee, kırmızısı da vardı. O da koptu. En sağlam şu an bu kaldı. Bu da her an kopabilir gibi geliyor bana. Çünkü bunlar çok şey, yani bunlardan almayın diyorum size.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim ben.
Paranıza yazık yani. Tara ver.
Bakın. <laughs> Ah acıyor ya.
Tamam, bitti şimdi.
Ama burada saçım yok.
Onlar bende de yok.
Bakın yok.
Peki. <laughs> Evet, sağlam toplayacağım bir de.
Yok.
Senin saçın kıvırcık ya, daha güzel olabilir diye düşünüyorum.
Cumartesi Kuzey Yıldızı var.
Eylül.
Aa, böyle kalsın mı?
Ee, topuz yapacağız. Biraz kafanı şu tarafa eğ.
Çok acıyor ya.
Tamam. Dur bekle. Şimdi küçüğünü geçiriyoruz. Dur.
Bu arada bakın ruj sürdüm.
Biraz şey, seni geriye alacağım Eylül.
Gidiyorum.
Gel. Arkadaşlarımız görsün. Topladınız. Bunu böyle ortasını açıyorsunuz. Ve geçiriyorsunuz içinden. Yan tarafa yay Eylül'cüm kafanı. Heh, evet, şöyle etrafını kapayacak şekilde yapıyorsunuz. Eylül'cüm çok eğiyorsun. Şöyle tut kafanı. Hı. Sonra bir tane daha siyah olsun mümkünse. Siyah toka alıyorsunuz. Geçireceksiniz.
Ama önemli siyah olsun yani.
Aynen.
Gözükebilir çünkü toka yeşil falan olduğunda. Tamam. Ay çok güzel duruyor.
Dur, şunları alalım.
Ama bunlar ne olacak?
Onları alıyoruz. Tokayı kapıyoruz. Tel toka ver bana hemen. Ece bana buradan bir tane tel toka.
Vereyim mi?
Evet, ilk ki hazır arkadaşlar.
Ama bunu süsleyeceğiz değil mi?
Aha, daha süsleyeceğiz. Bakmam lazım.
Ay. <laughs>
Şuralarda süsleyebileceğimiz şeyler var mı diye.
Yok. Nazlı abi şunu şöyle tuttursana be. O tokalarla. Çok güzel.
Ama bozulur.
Hayır.
Aa, benim yüzüğüm. Ben bunu küçükken çok takıyordum. Burada kalmış.
Bakın toka taktım.
Eylül, bozacağım. Eylül bak senin şeyin. Ay burada bir sürü <laughs> oyuncak bulduk. Aa bak bunu biz çok kullanıyorduk.
Oyuncak. Küçükken takıyorum. Küçük küçük takam.
Eylül'cüm bununla mı süsleyelim yoksa bunlarla mı süsleyelim? Bunlarla falan.
Bunu.
O zaman tamam otur. Harika oldu Eylül.
Ana bu ne?
Sıkışmış orada.
Bu burada kaldı.
Evet arkadaşlar.
Benim bileziğim.
Eylül'cüm ilki hazır.
Arkadaşlar bir tane bebek var. O benim bilekliğimi böyle hep böyle uzatmıştı. Babam yaptı ama. Değil mi?
Takabilirsin istersen.
Ben toka yapıyorum bebeklere.
Şunu alayım. Eylül'cüm kafanı çok oynatıyorsun, haberin olsun.
Ah acıyor.
Kafanı oynattığın için.
Hayır sen acıtıyorsun. Ah!
O, olabilir. Normal o. Bende de oluyor. <laughs> Çok bağırma.
Arkadaşlar bakın. Bak yaptım.
Tamam bitti bitti.
Bakın bir tane daha tırnak yapacağım.
Bir dahaki videoda da arkadaşlar Eylül'e büyüğünü yapacağız. Eylül'cüm kafanı bu tarafa. <laughs> Eylül çok komik oluyor ha.
Ne?
Komik oluyor derken saç anlamında değil. Böyle ikide bir yan tarafa eğiyorsun ya. E, iş <laughs> Eylül şu kafanı.
Bakın tırnak.
Siyah toka ver bana hemen.
Nasıl yaptık? Bunu. Arkadaşlar alamıyorum.
Sinir oldum Eylül şu an sana. Eylül! Saçını oynatma.
Ha! Alamıyorum.
Heh, tamam.
Takma tırnak.
Her şeyi de takma tırnak yapıyor.
<laughs> Bak. Tokadan tırnak yaptım bak.
Aferin.
<laughs>
Tel toka çabuk.
Ne tentikosu?
Tel tokusu. Büyüklerden tel toka hemen. Eylül ver şunlardan.
Ver dur.
Hızlı ol bak saçın kötü olmasın.
Ah.
Çıkar onları bakayım Eylül.
Hayır.
Kan dolaşımın olmaz.
Ben şu anda bir şey yapamıyorum. Tırnağımı törpüleyeceğim. Tırnağımı törpüledim bu tırnağımı. Şimdi törpü. Ama ben bunu çıkarmayacağım. Bilmiyorum. Ben bunu küpe yapıyorum biliyor musun?
Evet arkadaşlar, şimdi Eylül'ün e, saçını yakından göstereceğiz. Evet arkadaşlar, Eylül'ün saçı bu şekilde oldu. Beğendiyseniz videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Ve zil şeyine basmayı unutmayın.
Evet, zil abone olduktan sonra zile basıyorsunuz ve tümünü açıyorsunuz ve bütün videolarımızdan haberdar olabiliyorsunuz.
Ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet, bir daha eğer buna çok yüksek bir beğeni gelirse arkadaşlar, e, Eylül'ün saçına şu görmüş olduğunuz büyüyü de deneyeceğiz. Sizleri seviyoruz.
Ama o da çok daha güzeli yapacağız.
Evet.
Çok güzel süsleyeceğiz.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.